Hoş geldiniz sevgili Koç burçları. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yükselen burcu Koç olanlara da merhaba demek istiyorum. Şimdi bu destemden hemen üç tane kart seçmek istiyorum. Acaba Koç burçları bu hafta hangi enerjiler içerisinde olabilir? Hadi gelin hep beraber bir bakalım. Umarım şahane bir hafta geçirirsiniz sevgili Koç burçları. Hadi bakalım. Sevgili Koç burçları, hafta başlangıç enerjisinde biraz frekansı düşük bir kart çıktı sizlere. Şöyle ki hafta başlangıç enerjisinde istenmeyen durumlar içerisinde kendini bulabilirsin. Hayal kırıklıkları gibi yalan enerjisi. Birileri canınızı sıkabilir. Birileri arkanızdan iş çevirmek de isteyebilir. İkiyüzlülükler açığa çıkabilir. Bunlara lütfen çok dikkat ediniz. Zaten zaman zaman insanlara yönelik dikkat etmeniz gerektiği konusunda kartların sizlere vurgusu var. Bazı koç burçları zaten hani uyanışa geçti. Onlara sözüm yok. Ancak hala iyi niyetinden etrafındaki art niyetli insanları bir türlü fark edemeyen koç burçları var. Hayır dahi diyemeyen koç burçları var. Sevgili koç burçları, bu kadar herkese iyi niyetli olmak zorunda değilsin. Olan sonra sana oluyor. Her şeye evet demek zorunda değilsin. Sonra nankörlükle sınanma durumları yaşarsın. Yani bu kart der ki aynı zamanda tabii ki de iyi niyetinden vazgeçme. Sen inadına iyi ol. Ancak kimlere artık iyi davranman gerektiği konusunda gözünü dört açmalısın. Kimlere güvenmen gerektiği konusunda gözünü dört açmalısın. Aldatma, aldatılma durumları içerisinde kendini bulabilirsin. Yani bazılarınız ciddi anlamda sarsılabilir. Ara bozucu gibi durumlar açığa çıkabilir. Temennim tabii ki de bunları hiç yaşamayınız. Ancak bu kart ciddi anlamda sizlere uyarır. Ben e, hayır diyemiyorum ya da e, karşı taraf kırılır. O yüzden hani alttan alıyorum, içerlensem de diğerleriniz varsa seçim sizin.
Mutluluk da bir seçimdir. Mutsuzluk da bir seçimdir. Yani düşünsenize, bir yardım ediyorsunuz birine ya da iyi niyetli davranıyorsunuz. Birine değer veriyorsunuz. Dostum diyorsunuz ya da arkanızdan iş çeviriyor. Bunlara lütfen izin vermeyiniz. Öte yandan partner olanlar, eşinizin ailesiyle ilgili sıkıntılar yaşama olasılığınız yüksek, bilginiz olsun. Yani nicelerinizin canı sıkılabilir. Umarım yani tam tersi çıkar ama kart bu yönde bir vurgu yapar sizlere. Hafta ortasında hak, hukuk, adalet konuları artık sizler için devreye girecektir. Sizleri kimler haksızlık yaptıysa kim bilir belki hafta başlangıç enerjisinde ciddi anlamda canı sıkılmıştır. Öyle bir ah etmişsindir ki. Zaten sevgili koç burçları, karma çıkar. Ah, ahlar, üstüne ilahi adalet. Bu tarz gelişmelere şahit olabilirsiniz. Öte yandan bu kartın diğer bir vurgusu da sistem şahane bir şekilde artık sizler için işlemektedir. Zaten çok yakın zamanda da buna benzer bir vurgu vardı. Kadersel bir döngü içerisine giriyorsunuz sevgili Koç burçları. Lütfen attığınız adımlara da çok çok dikkat ediniz. Seçimlerinizi iyi yapınız, olur mu? Çünkü niceleriniz mutlu olmak istiyor. Mevcut durumundan şikayetçi olan koç burçları var. O halde lütfen seçimlerinizi iyi yapınız. Kabullenmek zorunda değilsin. Tamam, sabretmen gereken durumlar vardır. Ancak yeri ve zamanı gelince artık şöyle bir hayatını lütfen kökten bir şekilde ele al. Bu hayat senin de der bu kart. Güzel yaşamak istiyorsan, pozitiflik içerisinde yaşamak istiyorsan artık seçimlerini iyi yap. İyi yap ki yaşam akışını güzel bir şekilde ayak uydur. Hafta sonuna doğru şöyle yaklaştığımız zaman sevgi paylaşımları açığa çıkabilir. Öte yandan bu kartın diğer bir vurgusu da niceleriniz kendisini yalnız hissedebilir. Yani böyle duygu geçişleri açığa çıkabilir hafta sonunda. Öte yandan sevmek, sevilmek istiyorum diyenleriniz vardır muhakkak. Biliyorsunuz Nisan ayına yönelik bir açım gerçekleştirmiştim. Orada yalnız olanlar için kart seçmiştim. Şayet aranızda izlemeyenleriniz varsa.
Sevgili Koç burcu, sen yalnız değilsin. Öte yandan, yani demek istediğim şey şu: Yaradan sizinle. Her şeyin yeri ve zamanı var. İstem dışı da olsa böyle gel gitti e, durumlar açığa çıkabilir. Boşluk hissiyatı gibi düşünelim. Öte yandan bu kartın nicelerinize ciddi anlamda bir vurgusu var. Sevgili Koç burcu, kendini sever misin? Kendine değer verir misin? Öyle her şeyi koşuşturmak, yetişmek zorunda değilsin. Finalde yoruldum, bıktım, usandım gibi enerjiler içerisinde kendine bulabilirsin. Her şeye yetişemeyiz sevgili Koç burçları. Anlayan anladı. Lütfen kendine iyi bak der bu kart. Kendini benimse, kendine değer ver. Bedenine, sağlığına, zihnine lütfen önem ver. Sevgili Koç burçları, şayet aranızda Nisan ayına yönelik yapmış olduğum açılımı izlemeyenler varsa bence bir göz atabilir. Çünkü benzer vurgular hemen hemen o açılımda da vardı. Güzel bir hafta diliyorum. Bence artık e, bir sirkelenmeniz de lazım. Yani bazılarınız gerçekten de hani yanlış anlamayın lütfen. Hayat beni yoruyor diyorsunuz ama esas siz kendinizi yoruyorsunuz. Bence biraz bir mola vermeniz lazım. Her şeye yetişemezsin sevgili Koç burcu. Kendine lütfen haksızlık etme. Nice güzel mucizeler diliyorum bu haftaya dair. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kal sevgili Koç burcu.